Merhaba, Dikiş Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir önceki videomuzun devamı olan kol patı, diğer bir deyişle kol aparturası nasıl yapılır, nasıl kırılır onu göreceğiz. Yeni gelenler için yeni gelenler için üst kısımdan bu kırım kalıbı nasıl çıkartılır onun linkini göreceğim. Bir önceki videoda bu kırım kalıbı nasıl çıkartılır onu görmüştük. Şimdi de ütüde nasıl kırılır onu göreceğiz. Ben bunları daha önceden kırmıştım. Şimdi bunları ütüde nasıl kırarız onu göreceğiz. Patı bu şekilde tuttuğumuzda şu dar kısmı ekranın üst kısmına geldiğinde, uzun kısmı da alt kısmı ekranın altına geldiğinde sağ pat, çevirdiğimizde uzun kısım üste geldiğinde, dar kısım altta geldiğinde ise sol kol patı olarak yapacağız. Şimdi kalıbımızı gördükten sonra kumaşlarımızı daha önceden de söylemiştik. Bakın şu şekilde bir santim pay vererek etrafından kestik. Eğer kırmada zorluk çekerseniz bu dikiş pardon kırım paylarını bir buçuk santimde verebilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi bu kumaşın ben tersine tele yapıştırdım. Burası kumaşın düzü. Bu gördüğünüz gibi sol pat. Bu ise diğeri ise şu şekilde göstereyim. Bakın bu da sağ patımız. Bu şekilde çevirdiğimizde zaten sağlı sollu eşli kestiğimizde kalıbımız oturacaktır. Ama siz kafam karışmasın derseniz bu şekilde üzerini yazarak sağ pat ve sol pat olarak yazarsanız hiçbir sıkıntı çıkmaz. Dediğim gibi bu tele yapıştırma işini tamamen kumaşın özelliğine göre size kalmış bir şey. Bakın iki adet kumaş yapacağım şimdi, göstereceğim. Kıracağız burada. Bu kumaşa gördüğünüz gibi tele yapıştırdım ben tersine. Bu ise Gördüğünüz gibi esnemeyen bir kumaş. Bunu ben e, tele yapıştırmadım. Şimdi telalı tarafımızdan, telalı işimizden e, kırmaya başlayalım. E, şu şekilde kalıbımızı oturtuyoruz. Ondan sonra e, istediğimiz kenardan, ben uzun kenarları önce kırıyorum. Tamamen size kalmış bir şey. Şu şekilde kırarken ellerimize dikkat edelim. Şu şekilde. Bu şekil kırarken e, mutlaka kalıp oynamasın. E, bu kenarlardan e, tutalım. Aynı şekilde burayı da kırıyoruz. Şu şekil. Burayı kırıyoruz ve şimdi de bu küçük kenarı kırıyoruz. Buraları dediğim gibi ütü yaparken mutlaka dikkat edin. Şu şekil kırdıktan sonra bakın kalıbı bu şekilde çıkartıp tekrardan şu şekilde bir ütü daha basabiliriz. E, kırımlar gitmesin. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde tersi tersine bu uzun kenarları birbirine örtecek şekilde şu şekilde kırım yapıyoruz tekrardan. Bakın şu şekilde. Kenarları mutlaka bir gelmeli. Bu şekilde kırım yaptığımızda gördüğünüz gibi ucu gayet güzel bir şekilde çıktı. Aynı şekilde burası da tersi. Gördüğünüz gibi şu uçları birbirine mutlaka örtüşmeli. Bunu kapamada daha iyi anlayacağız. Orada daha net göstereceğim. Eğer şu fazlalıklar sıkıntı olursa bunu makas yardımıyla alabiliriz. Bunu kenara koyuyoruz. Şimdi diğer tarafı yapalım. Aynı şekilde burayı da koyuyorum. Demin yaptığımız sağ tarafta, burası sol taraf. Zaten eşli bir şekilde kesip telasını yapıştırdığımızda bakın sağ taraf koyduğumuzda kalıp gördüğünüz gibi oturmuyor. Bunu keserken de dikkat etmemiz gerekiyor. Eşli bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde koyduğumuzda kalıbımız gayet güzel bir şekilde oturuyor. Şimdi uzun kenarı ütüleyelim. Ondan sonra bu kısa kenarı ütüleyelim.
Kısa kenar ütüledikten sonra bir dediğim gibi bunu ütülerken mutlaka kalıbımızı tutalım. Kalıbımızı kaçırırsak kırımımız bir işe yaramaz, hem de kötü çıkar. Bu şekilde. Şimdi bu uzun kenarı da aynı şekilde diğer uzun tarafımızı da bu şekilde kırıyoruz. Kalıbımızı üç tarafını kırdıktan sonra kalıbımızı çıkartıp tekrardan ütü basıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey, ütüyü basıp ileri doğru itmeyelim. Bu kırımları bozabilir. Sadece yukarıdan aşağı bastırıp çekiyoruz. Aynı şeyi burası için de yapıyoruz. Şu şekil bu kenarlarını bir getirip bir getirdikten sonra bakın çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi burası da aynı şekilde oldu. Şurası biraz ıslandı ama o ütünün buharından dolayı. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kırımlarımızı yaptık. Aynı şeyi diğer tele yapıştırmadığımız kumaş için yapıyoruz. Şu şekilde kalıbımız aynı şekilde sol taraftan başlayarak sol pattan uzun kenarı kırıyoruz. Sonra bu kenarı kenarı kırdığımız yerleri elimizden tutarsak hem ölçü kaçmaz hem de kırımlarımız güzel olur. Bu şekilde aynı şeyi uzun kenar için de yapıyoruz. Alt tarafı kırmamıza gerek yok çünkü orası e, kol manşetinin içine girecek. E, manşetten ilgili videoları da ileriki, ilerleyen bölümlerde paylaşacağım. İlk önce bunu takmamız gerekiyor kola. Daha sonra da e, manşet yapacağız.
Şu şekilde. Şurayı çok iyi oturtmamız lazım. Şurayı görüyor musun? Buraya oturmazsa bu şekilde. Şurayı çok iyi oturtmamız lazım. Yoksa üçgenler darlı genişli çıkar. Şu şekilde bir tutarak uzun kenarlara bir ütü daha basıyoruz. Ütü bastıktan sonra gördüğümüz gibi bu tarafta bitti. Şimdi bunun eşini yapacağız. Bunu da diğer tarafı sol tarafta. Bunu da kalıbımızın sağ kısmını çeviriyoruz. Sağ kısmında yine uzun kenardan şu şekilde katlayarak burayı da kırıyoruz. Ütülerken parmaklara dikkat, yanmasın parmaklar. Burayı da aynı şekilde ütülüyoruz. Şu, şu şekilde. Bir şekilde ütüledikten sonra kalıbımızı çıkartıp tekrardan bir ütü daha basıyoruz. Ve dediğim gibi şurayı katlarken şuraya katlanmasına dikkat edelim. Şu şekilde uzun kenarlar birbirine bakacak. Şu şekilde ütümüzü bastıktan sonra bu tarafımız da hazır. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde. Bu şekilde sağ ve solumuz hazır. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da ütülerken kalıplarımıza dikkat ediyoruz. Kaçırmıyoruz, tutuyoruz kalıplarımızı. Şimdi dar olan patı, yani alt patı, alttaki patı kıracağız. Bu pat kalıbımızda sağ ve sol yok ama kırarken ince bir detay var. O ince detayda nasıl yapacağımızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şunu diyebilirsiniz. Bu patın bu uç kısımlarında niye e, pay yok. Bu patımızın e, boyu uzun zaten. E, bunu takarken e, daha net göreceğiz. Kenarlarını, uzun kenarlarını kırıyoruz. Sadece uzun kenarlarını kıracağız. Aynı şeyi diğer kenar için de kırıyoruz. Ya bu e, patlarda da diğer patlarda da ben dikiş paylarını keserken bir santim dedim ama siz eğer e, kırmakta e, zorluk çekerseniz e, bu paylarınızı bir buçuk santim verebilirsiniz. Daha sonra bu e, fazlalıkları e, makas yardımıyla kesebiliriz. Bu tarafı kırdık. E, şimdi diğer tarafı kırıyoruz. E, bu aşamadan sonra bir e, ufak bir detay göstereceğim. Ondan sonra sağ sol belli olacak. Şu şekilde. Şunu kenara alalım. Bunu da kırdık. Mesela şuradaki payımız biraz geniş. Ben onu şimdi makasla şu içindeki içindeki fazla payları kestikten sonra e şimdi burada küçük patın sağ ve solunu aslında biz belirleyeceğiz. Şu görmüş olduğunuz kısa kenarı şu şekilde kırk beş derecelik kırk beş derecelik bir açıyla şu şekilde katlıyoruz. Tersine. Yani patın birini ekranda gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya, diğer patı da aşağıdan yukarıya doğru katlıyoruz. Şu şekilde. Bakın. Burası da düzü, sağ ve sol bu şekilde çıktı. Şimdi şu köşeleri hafiften şu paylarını alıyoruz şu şekil. Şimdi birazdan kırım yapacağız. O kırım da bizi engellemesin. Aynı şeyi diğer pay için, diğer pat için de yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Şu kadarlık bir pay kalacak şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra tekrardan iki uca da ütü basalım. Ütü bastıktan sonra e, tersi tersine gelecek şekilde yine aynı şekilde uzun kenarları birbirine bakacak şekilde bu şekilde katlıyoruz. Bu şekilde.
Aynı şekilde burayı da katlıyoruz. Burası da alt patımız olacak bunlar. Sağ ve sol. Bunları e, takarken sağ ve sol olaylarını daha iyi anlayacağız. Köşeleri güzelce ne yapalım. Gördüğünüz gibi e, bu e, şöyle avucumun içinden göstereyim. Gördüğünüz gibi şu şekilde daha net bir şekilde belli oluyor. Burası da gördüğünüz gibi işimizin düzü, dış dışa kalan tarafı olacak. Şu şekilde bu patlarımız da hazır. Bu videoda bir önceki videoda hazırladığımız kırım kalıbı ile kol patı, yani kol aparturası nasıl kırılır onu öğrendik. Kırım kalıbı ile ilgili linki videonun sağ üst kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda bu patları kola nasıl takmasını göreceğiz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüş, istek ve önerilerinizi videonun alt kısmında bulunan kutuya yazabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.